Bölgemizde yaşanan çetin kış şartlarından dolayı sokak hayvanları ciddi anlamda zorluklar yaşıyor. Ben de evde bulunan atık malzemelerden kuş yemlikleri yaptım. Bunları sokakta bulunan belli ağaçlara asıyorum. İçine buğday, ekmek kırıntısı ve bayat ekmekleri bırakarak kuşların bu zorlu çetin kış şartlarında en azından yem bulma şanslarını artırıyorum. Tüm çabam sokakta bulunan kuşların veya yabani hayatın bir nebze olsun hayatta tutunabilmesi ve bir ricam var. Sokak dostlarımızın yalnız kalmaması için herkesin evlerinin pencerelerine ve evlerin balkonlarına böyle yemlikler yaparak asmalarını istiyorum.